Bu konu sosyokültürel bir mesele, anladın mı? Fizyolojik, ya karaciğerin bozuk olur Allah korusun denir ki karaciğer yetmezliği. Kimse bu organın performansınla ilgili dedikodu yapmaz. Yani şöyle bir şey duyamazsın toplulukta. Gazanfer abinin karaciğer çalışmıyorsun. Kimseye söyleme ama. Böyle bir şey duydun mu hiç? Böyle bir dedikodu. Böyle bir alaycılık. Midesi delinmiş diye gülünen bir şey var mı? Bu çalışmadığı zaman ünvana bak. İktidarsız. İktidar ne? O ne? Ne alaka? Bu kadar yük bu cinsin sırtına yüklemenin manası ne? 20 milyon bilim adamı bunun dik durmasınla uğraşıyor laboratuvarda. Şaka mı bu? Bu bir şaka olmalı. Onun için dedim bunu yap kemikten dursun böyle. Bir şahsiyet yükleme. O 20 milyon adam evrenin sırrını çözerdi şu ana kadar. Ya şimdi ilaç sektörü beni vallahi sniper'la vurdurur yani. Ben gerçek bir şey söylüyorum. Bu şaka bir şey değil. Ve öyle bir psikoloji yaratıyorlar ki oldum oldu. Şimdi biliyorsunuz bunun hapları var ama kimse bilmez. Var böyle haplar. Dünyada yalnızca üretilen ama hiç tüketilmeyen. Kime sorsan çünkü diyor ki yani duyuyoruz. Ya böyle böyle ereksiyona yani duyuyoruz ya yani bilmiyorum. Sen? Ya ben ya manyak mısın? Abi bir ilaç düşünün ki prospektüsünde bile şu yazıyor. Yan etkileri. Arkadaşınıza söyleyin. Yani <laughs> sen kullanmıyorsun hani bu kullanan arkadaşına de ki. Yan etkileri şunlardır. Bulantı, kusma, şaşılık, topallama, tek görme, çift sayma. Ya iş makinesi kullanamaz yazıyor. Adam sevişmeye çalışıyor. Bu bir drama değil de nedir? Ya bu hanımın yazık bir buldozer kadar hürmeti yok mu lan? Yani bunu yapamıyorsun, bunları yapmaya çalışıyorsun. Ondan sonra diyorlar ki Bahattin dayı ölmüş. Öldü tabii. Ne oldu? Kalp diyorlar. Zink diyecek halleri yok. Sen tabutu aç bakalım Bahattin abi tam ölmüş mü? Kaç kişi zor çaktı o çivileri sen? Kalp diyorlarmış. Yahu iyi ki bizde açık tabut merasimi yok. Öyle komik şeyler olurdu. Bu gösteride güldüğün falan hava civa kalır yanında. Düşünsene adam yatıyor, bütün akrabalar gelmiş. Bu nedir ya?
Saf bir akraba zor yetişiyor. Bahattin abinin cenazesi kalktı mı? Aa kalkmış, pardon. Ne diyeceğim? <laughs> Tövbeler olsun ya Rabbi. Lokumunu almışsın ben. Bu ölüsü mü? Ölü mü bu? Münasebetsiz akrabalar var cenazede. Bir bilezik verin de atalım bari. Bu ne? <laughs> Gazanfer abi sen kaynısın, sen konuşma yap. Tamam. <laughs> Bahattin abimiz <laughs> ne konuşacaksın artık, her şey meydanda. Hayata karşı son anına kadar dimdik durdu. <laughs> Haydi eyvallah arkadaşlar, sağ olun. İyi geceler.